Arkadaşlar, Kaan Atölye şefi olarak benim asistanım görevinde. Aynı zamanda tüm ekiplere destek için de joker eleman. Bir ihtiyacınız olursa ona söyleyebilirsiniz.
Hocam, şimdi herkes istediği tasarımı yapmakta özgür mü?
Evet Süsen'cim, masada ahşap, kil, boya, renkli kağıtlar gibi materyaller hazır. İstediğinizi seçip kullanabilirsiniz.
Tamam.
Herkes tasarımında özgür.
Bence herkes kendi başına ne istiyorsa yapsın. Sonra da böyle aynı renge boyayalım gitsin. Tek çalışmış olalım.
Gençler bence siz bir Ogi'nin ateşine bakın ya. Kendisi harikaya yapışmayıp saldığına göre aklı pek yerinde değil galiba.
Hocam, ben tek olacağım. Sonuçta beni istemeyeni ben hiç istemem.
Harika. Biz şimdiden müthiş bir ekip olmadık mı ya? Herkes tek. Oh mis. Ya bence şu rengi de seçtik mi tamam. Yani bir daha birbirimizle işimiz hiçbir şeyimiz olmaz.
Tamam. Rengi sen seç Emir. Oğulcan bu sıralar kararlarında tutarsız çünkü. Onun lüzumsuz gelgitleriyle uğraşmayalım biz.
Hay hay harika kız. Ben seçeyim tabii. Siyah olsun. Oğulcan'ın geleceği gibi. Karanlık.
Ben anlatamıyorum ya. Bak bu bilimsel çalışmalar sonucu ulaşılmış bir karar. Yani senin aklında makul bir zemine oturmasına gerek yok. Bu böyle. Bunu böyle kabul edeceğiz.
Plüton'un gezegen olmadığıyla ilgili bir karar yok. Sadece cüce gezegen olarak geçiyor o kadar.
İyi de biz güneş sistemindeki gezegenleri yapalım dedik. Araya böyle cüce gezegenleri serpiştirelim demedik ki.
Ya incilerin mi dökülür onları da koysak? Hem birazcık güzel olur. Hafiften böyle estetik falan durur. Ama sen büyük ihtimalle kaç tane cüce gezegen olduğunu bile bilmiyorsun zaten, değil mi? Sen zaten hiç bilmiyorsun.
Yok. Bilmiyorum.
4 tane.
Ya. Say bakalım. Plüton 1, Plüton 2, Plüton 3. 4 tane Plüton mu diyeceksin?
Ceres.
Haumea.
Eris. Oldun mu ikna? Ha?
Cüce gezegenleri koyuyor muyuz, koymuyor muyuz?
Koyalım. Koyalım. Hepsini koyalım. Koymayalım. Koyalım ya da koymayalım. Her neyse yani. Siz böyle tartışmaya devam edecek misiniz ya? Ha, edecekseniz biz ayrılalım bence.
Ben Asiye'nin fikrine pek ısınamadım ya. Bence senin dediğin gibi seramik boyayalım.
Kabul mü?
İkiniz de seramik boyayalım diyorsunuz. Ne yapayım, kabul.
Anlaştık. O zaman hayvanlar serisi yapalım bence. Hepimiz seramikten farklı hayvanlar yapıp onları boyayalım. Ne dersiniz?
Ya çok tatlı. Bence de öyle yapalım.
Tamam.
Hangi hayvanlar olsun peki?
Fil olsun. Köpek olsun.
Penguen olsun.
Yok ya. Bence olmasın. Sonra sen kendini kaybeder onu da çöpe falan atarsın. Hiç gerek yok. Alerjin var çünkü senin penguenlere.
Bence de ya, penguen çok saçma. Kaplumbağa olsun.
Olur. Kaplumbağa olur bak. Ben çok severim kaplumbağaları. Yavaş yavaş yürürler. 10 numara olur.
Süsen. Akşam birlikte kahve içmeye çıkalım mı?
Bana mı söyledin?
Sence?
Yani bilmem ben de. Ya bir an o kadar imkansız geldi ki.
Ya sen demiştin ya çıkalım diye bir ara. Ondan aklıma geldi. Hala istiyorsan çıkabiliriz yani.
Hala istiyorsa, yani ben hala istiyorsam senle ben çıkabiliriz. Yani çıkabiliriz dediğim kahve içmeye çıkabiliriz yani.
<laughs> Bunu böyle başka versiyonlarıyla söyleyecek misin yoksa bana güzel bir cevabın var mı?
Var. Var. Tamam. Olur.
İyi o zaman anlaştık. Senin evin oralarda bir yere otururuz o zaman. Olur mu?
Uyar, uyar bana.
Tamam o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Lan paran olunca farklı yaşanıyor bu hayat ya.
Anneciğim. İyi misin sen? Ağladın mı yoksa?
İyiyim oğlum. İyiyim. Biraz nezle gibiyim ben ondan.
Emin misin? Bak gözlerin de kızarmış.
Yok oğlum. Niye ağlayayım? Ağlamadım.
İyi. Peki. Öyle olsun.
Baban geldi bugün. Eşyalarını toplamaya. Görünen o ki hiçbir şey kalsın istemiyor. Bir an önce her şeyini toplayıp gitmeye uğraşıyor.
Bilemedim vallahi. Babam hakkında yorum yapmayı bırakalı uzun zaman oldu.
Doruk. Oğlum benim aklıma bir şey takıldı. O gece duyduklarınızla alakalı. Tam olarak ne konuşuyorlardı? Hatırlıyor musun?
Evet. Yani kısmen. Suzan teyze o gün aramızdaki her şey bitti falan diye bağırıyordu babama.
O gün derken hangi gün?
İşte söylemiştim ya. Asiye'lerin annesinin kaza geçirdiği gün. O gün aramızdaki her şey bitti, bütün büyü bozuldu falan diyordu hatta.
Tamam. Evet. Başka, başka ne duydun?
İşte başka da bir şey yok. Sonra zaten bizi gördüler, olay patlak verdi.
Yani bugüne dair bir şey konuşmuyorlardı. Şu an sevgili olduklarına dair bir şey duymadınız, bilmiyoruz. Değil mi?
Yok. Bilmiyoruz. Eskiden bahsediyorlardı hep. O yüzden sen daha fazla üzme kendini. Anneciğim ben bir şeyler atıştıracağım ya. Sen de yemek ister misin?
Yok oğlum yok. Sağ ol. Allah'ım ben ne yaptım? Zaten bildiğim bir şey için mi kovdum bu adamı evden? Bunun için mi mahvettim her şeyi?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.